Belçika, gençleri alkol reklamlarının olumsuz etkilerinden korumak amacıyla iki bin yirmi beş yılından itibaren daha sıkı düzenlemeler uygulamaya hazırlanıyor. Yeni kurallar, alkol reklamlarının görünürlüğünü azaltarak gençlerin alkolle erken yaşta tanışmasını önlemeyi hedefliyor. Alkol ve bira reklamları, okullara yüz elli metre mesafede tamamen yasaklanacak. Bu düzenleme, özellikle bazı şehirlerde sokaklardan alkol reklamlarının büyük ölçüde kaldırılmasını sağlayacak. Ayrıca, yirmi beş yaş altındaki bireylerin reklam içeriklerinde yer alması da yasaklandı. Gençlere yönelik platformlardaki reklamlara yönelik de önemli değişiklikler yapıldı. TikTok ve Snapchat gibi gençler arasında popüler sosyal medya platformlarında alkol reklamı artık tamamen yasak olacak. Reklamlar yalnızca izleyicilerinin en az yüzde yetmişinin yetişkin olduğu platformlarda yayınlanabilecek. Bu düzenlemeler, Reklam Konseyi'nin öncülüğünde ve alkollü içecek sektörünü temsil eden kuruluşların işbirliğiyle hazırlandı. Belçika hükümeti, bu adımlarla gençleri alkolün etkilerinden korumayı ve toplum sağlığını artırmayı amaçlıyor.